Adamlarda. Gördük kanka. Evvelki oyunda da plat var dedin. Platlar değil altınlar çevirdi. Daha ne plat? Altınlar gebertti öldürdü bizi. Kanka mesela rangımız plattı. Oyun sonuna doğru açıldı lan.
O oyun başı zordu kanka.
Oğlum o da ona da taşıttık taşıttık sonradan gül gibi açıldı mübarek.
Berkay sana da gönderme var altta.
Oğlum,
Şaka yapıyorsun. Hiç anlamadım.
<laughs>
oğlum o değil. Yemin ediyorum bir tane oyundaydı. Hangisini hatırlamıyorum. Berkay geliyordu. La dört tane adama birden saldırdım. Berkay arkamda. Eliz'le oynuyor tamam mı? Hacı 3 tanesine mi 4 tanesine mi ne kase attı. Dedim ki kanka artık kasmışsındır dedim. Dedi yok la ben bu hero'yu bilmiyorum dedi.
Aynen bunu yap.
Mal gibi bir kaldı.
Oğlum bundan önceki oyun değil miydi oğlum o?
Heh,
Yok evvelki oyun. Öyle bir tuhaf oldum ki yemin ediyorum.
ne? Oradan geçiyorsun lan.
Özer.
Geçebildiğin.
Geçin.
Heh,
Master Yi'nin adı benden sana gelsin.
Master'ın adı nerede? Sala
Numarasını yazmış abi.
Sel Sala bir Ali bir fiş fiş. O ne lan?
<laughs> La.
Lan salla bir tane. La Allah kahretsin ya.
Salla bir taneyi okuyamadı abi. <laughs> Özer'de bir şey var.
Oğlum
Adam baronu öldü ya.
Allah kahretsin. Wayne'in ismine bak. Oxford'a gidemeyeceğini anlayınca Oxford'a gitmiş kardeşlerim.
Ne? <laughs> Sword.
Bana da
Şey nasıl?
çok
Fiora, lol mucuk.
O da şey ya.
Çok çok mucuk izlemiş.
Çat.
bir katı var.
Neyse Allah'tan Katarina 18 level la.
O da adam atmayın dedi. Arkadaşım dedi.
Ulan bir de Smurf geliyormuş. Lig takımından.
Ne
Yok la.
Gelsin la ben teklerim.
Oğlum ben bir kez öyle bir Smurf gördüm ya.
Hava mı atıyorlar? Platin var bizde.
Adam rünsüz oyun taşı diyor ya.
Bunlarda da var.
Sorun değil. Onlardaki platin hangisiydi bu arada?
Fiora işte.
Sıkıntı değil la. Haydi başladık.
Ben de başka.
Bizdeki Sion kim la?
Aram
Sion ne alaka?
Oo bunun ultisi. Oo bu tamamıyla değişmiş. Ben ilk defa oynuyorum bunu.
Allah fiş.
Aynen ben de geçen oynadım. Çok zevkli kanki.
Tamamıyla değişmiş abi ya.
He. Skill'lerine kadar değiştirmişler.
Ultin açık ha.
Beyler şimdi ben skill atmıyorum bile.
Nidaleen şu anda 6 tane skill'i var.
Yok Nidalee'nin 5 skill'i mi var la?
6.
5 skill'i. Ha 6 doğru doğru.
Neyi la?
Eskiden sayma.
Hı hı.
Neyi la?
Sana ne la?
Neyin 5 tane? Neyi var?
Sana ne? Hangisini tutayım?
Sen tut da yeter.
Ben Master'ları çok severim kanka.
Ya tabii baktın AFK duruyor tutam hemen. <laughs>
<laughs>
Yiyorsa tuttur böyle. Ana bu ne?
Oğlum onda ne var?
Kaç yıla başlamış ama?
Beyler bunun pasifi ne?
Önemli olan
Kimin?
Benim Nidalee mızrak attığımda etrafında bir yuvarlak çıkıyor da.
değişik bir şey.
Oraya atlayabiliyorsun.
Zıplama menzilini arttırıyor herhalde.
Ne yapabiliyorum?
Ba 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 önündeki adamı atamadı.
E dur daha yeni başladık.
Ba ba bahane daha yeni de böyle tuttur diyordun.
Gördün mü Pro'yu?
Ha?
Hiç hiç. Hadi hadi. Ba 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 skill'lere bak.
<laughs> Şey,
Hareketlere bak hareketlere.
Yine tutmadı. <laughs>
Emin'inkine bak baba, Emin'in hareketlere bak. Baba tutturamayacak kanka bak.
Emin gel.
Emin korkudan sütun atmayacak, tutmayacak diye.
<laughs> Tamam lan atmam seni mi kıracağım?
Uca. Herkes vurdu. Emin sen vuramadın la şu adama.
Gördün mü? Yok la vurdum.
Oo, Katarina iyi gömdük ya.
Oo.
Oğlum bu ne yapıyor la?
La bu Sion ne yapıyor?
Ha fidliyor.
O bizden değil değil mi?
Yo.
Bu kimden ama? Bu onlardan la. Vay yanlışlıkla skill tutturan kardeşim öldü amına. Alın bu malı. Alamadık o malı. Emin la.
Oğlum adam tutuştur attı la bana. Ya yürüyün gidin Allah aşkına.
Uhu, yanımdan gitti.
Ya yürüyün gidin. Adam tutuştur attı bana sizin.
Valla bende de tutuştur var da kimsenin canı azalmadı ki yapıştıram kafalarına.
Ben kime vurdum biraz önce?
Çuuu. Sion yine ölürse küfür ediyoruz.
He he sövüyoruz.
Aha. Gitti ya la şuraya hemen. Daha nasılsın? Yasuo Q tutturdu. Hayır mı?
İkidir oğlum, manyak mısın sen?
TF sırasında tutturamaz var ya.
Yok abi ya sonra Q'da iyiyimdir de sıkıntı orada değil ya. Sıkıntı Q atacak kadar yaşamakta.
Patlatsan Emin. Oyun bitti. Kim Emin'e vururla uzaklaşın Emin'den.
La önümde farm varmış.
Aha çektim. Hup. Geri kaçtı.
Abi kesin karşı takımdan ya.
Tuttum.
Valla şu anki seviyelerimizde yapabileceğimiz en iyi şeyleri yapıyoruz.
Vaa! Affetmeyin beyler.
La kesin artık la adamları.
Düş canlara gel.
Hani orada birinin kesin pentası var.
Bak tek ulti.
Baba Emin şuna değmedi ya la.
Ya! Neyse şuna vurak bari.
Kesin.
Abi bu ne ya? 460 ping ne ya? Kafayı yiyeceğim ya.
Bende 501. Desem inanmazsınız. Bu sefer ping yok kanka.
Ya şuna bak ya.
Ya abi Sion bir şey olmaz, bir süre sonra para vermemeye başlıyor ya.
Oğlum kafanız mı güzel?
Aynen aynen.
Sizde de mi ping var la?
Video yayını aç, videoya kaydet kanka hiç.
Beyler.
Şu an kaydediyorum abi, merak etme.
Tut.
Temizinde. Hiç zorlamaya gerek yok.
Ya oğlum.
Hadi.
Abi Fio Fio Fio.
Bırak gitsin la, zorlama.
Lan!
Vuramadım.
Adam 38 canla kaçtı.
Aha düştüm. La düştüm. Aha adam bana tutuştur attılar.
Tek canlı değil misin lan sen?
Ne bileyim tutuştur attılar kafama. <laughs> Çekilin, izleyin. Asik.
Çekil çekil çekil. Yardırıyorum sağdan. Fiora aa, can aldılar. Vaa.
Şu canı affetmeyin alın.
Of be. Hah.
Vurmayın, bırakın. Ya abi niye giriyorsunuz siz kule altı ya?
Kule altı girmedik ki kanki.
Heh, adamın ulti 6 oldu. Fiora da 6 oldu.
Haydi. Neyse o Fiora'ya bir tek atak. PS dönmüş.
Neyse işte test atıp çıktım ya.
Aha ben de alt oldum.
Ben de altı oldum.
Bir ben mi altı olamadım?
Ya.
Emin. Ben biliyorum kanka daha attın daha.
Allah'tan yaptım yok. Ha savuşturdu son demeci.
Nasıl becerdi?
Berkay?
He.
En fazla kaç tanesini zıplatabilirsin aga?
Bırak la.
Vallahi kaç yanımda olursa o kadar işte.
Harbi misin sen? Sıfır sen.
He, hepsi zıplıyor.
Abi ben bunun yeni pasifini masifini bilmiyorum ya.
Biz de bilmiyoruz kanka, oyuna gitsin. Emin.
Tamam beni tutturdum.
Emin öldün la, kuleye öldün.
Kaç para veriyor acaba merak ediyorum.
Lan ne yapıyor ya?
İbnelik. Hadi girek beyler.
Ya abi şu farmı kes ya.
Aa fail. Neyse.
Abi niye hiç vuramıyorum ya? Bir şey var bende.
Oğlum Muana itemi çıkmışsın. 50 AP ile ne vuracaksın?
Şimdi merak etme.
Durun ben alayım şunu. Durun. Aha tuttum.
Aha geldi. Aa zıplattı.
Hoplat Berkay. Berkay hoplat.
Ha siktir. Zıplatma yok. Ha siktir ya. Böyle bir şans mı olur ya?
Öldü.
Yalnız Fiora base atmadı atmadı o canla 3'te 3 aldı ya la.
Bundan sonra kapatsın. 10 dakika en fazla.
Özel la. Skillim yokmuş kanka ya. Öyle bir anda girdik ki. Ben de sevindim.
Oğlum ben de sana güvenerek girdim la.
Ben de kendime güvenerek girdim kanka, skillim yokmuş.
<laughs> Tamam.
Kanka güvendim girdim, skill yokmuş.
<laughs>
Abi bunun gibiler var ya.
Harbi Sion ne yapıyor la? Böyle gitti ilkini de verdi eşek.
Can kim ki?
Ultisi yok onu da kesemezsen. Adam mızrak yemektense ölmeyi tercih etti.
Hani harbiden yani var ya. Geldi bana kafa attı. Lan neden ne yapıyorsun?
Ben takmadım göremedim.
Siz 5 kişi takım olarak girmemiş miydiniz?
Kule aldık la biz o kadar ölmemize rağmen.
Oğlum Sion öldü la çoğunu. Sion 6 kez ölmüş. 14'ten 6 çıkar.
Gel.
Oğlum.
İnsan zıplar ona ya. Ben gidem canları toplayayım.
<laughs> Nidale giderken bir öpücük attı.
Oğlum kaçın.
He.
Berkay toplatmayı düşündüğün zaman söyle ha, tamam mı?
Kanka bak 8 saniyesi var, geliyorum. Şu canı da alam.
Tamam.
Aa, öldü gene Sion.
Tuttum. Oğlum bu Zed çok iyi ya. Adam hiçbir sütunumu yemiyor la.
Ne alaka? Acaba neden? Çok düşündürücü bir soru var ya.
<laughs>
Giriyorum. Giremiyorum.
Oğlum adam bütün sütunlara hayaletini atıp kaçıyor.
Uyamen.
Sen ne yapıyorsun?
Kanka Zed kasmış.
Depreşti de.
Geri gelin, geri gelin.
Fiora geliyor la, kaç.
He.
Aa, Yasuo ulti kastı.
La oğlum tam attım Q'yu.
Öldün.
Vallahi ya.
Kanki bu Zed bana çok fazla hasar vurdu. Bir de kritiği vurdu sonunda. Tam zıplatıyordum pezevenk.
Oha lan Lux'la Emir Lux'la Nidalee'yi gördün mü?
<laughs>
Harikaydı ya. Ne var tek attın orada.
Oha be, adam 3 saatlik yoldan 2 tane adam yollanmış ya.
<laughs>
3 saatlik yoldan 2 tane adam yollanır mı? Ben de savunma yaptım o kadar.
Ulan adama kule altı sütun attım.
Sion iyi fitlemiş lan.
Hakkı var. Bir de Fiora'yı öldü. Kesin Fiora'nın arkadaşı.
Tekini çıkardım oradan kardeş.
Çekilin. Sion bari sütun at daha.
Oğlum,
Gözünü seveyim Sion.
buraya kadar almışım lan. İyi oldu bu.
Sion ye beni, sütun at ona. Oha be, bu ne vuruyor hani ya? Bak hele tek Q'sundan yediğime.
Zed'e o itemi ilk defa gördüm. Demek bu yüzdenmiş.
Yok la, çıkılıyor. Katarina mı vardı la oyunda?
Berkay ölme sen Berkay.
Zed'i gördünüz mü?
Abi bize dalga geçiyor.
Oğlum ne dalga geçmesi lan?
Nereye kadar dalga geçebilecek lan? Tam kafasına.
Aslı dalga geçme böyle olur oğlum.
Hani yavaşça sakince kafasına. Gelin Fiora'ya ulti atak beyler, ibnelik olsun.
Aynen aynen. Tek kişiye ulti atın.
Yasuo bekle 6 saniye, 5 saniye, 4 saniye.
Direkt şey Q tutturmadan atla ha Diana.
Dur oğlum, kule altı mı girek, ne istiyorsun?
He he.
O zaman gir. Yasuo
Oo.
Ya Yasuo, ya Yasuo.
ömrümü yedin Yasuo.
Oğlum görmedim bile anasını satam ya Yasuo diyorsun.
Harbiden. E oğlum biz sana diyoruz.
Ama ben sana dedim ki atmadan önce söyle kanka dedim ya.
Hazırım.
Oğlum herkes söyledi. Kule altı gir dedi hatta emin.
Oğlum yani hani. Ben amacımı gene tutturdum kanka.
Neyse Fiora'nın gene canı yok. Hazır olun. Direkt normal ulti atıp zıplatıyorum. Hazır olun. Büyük ihtimal öleceğim ama hazır olun. Oğlum hani bu siktiğimin Zed'i direkt beni tekliyor ki düz vurarak.
Uuu, canlara bak canlara.
La Fiora bana ulti ata da gittiniz ha.
Aha.
Emin de aslı. Aha. <laughs>
Aha Emin de öldü. Fiora aha 3'te 3.
Yok la, ölürsem tek ölürüm. Kimseyi öldürtmem ben.
Adam tek kişi için atmıyor ha, bak bak bekliyor.
Hadi be. Yine olmadı. Emin.
Hı.
Yasuo gel peşimden. Sen şimdi dur ben atam, unutma ulti lütfen ne olursun.
Ya Yasuo harbiden unutma ha bak. İki kez onun yüzünden öldük ha.
Yok la bir kere de ben atamadım.
Oğlum bir kere daha denedik lan.
Ha tamam o zaman. Yasuo bak adam gidiyor.
Bekle dur geliyorum.
Lütfen Diana ve Diana'yı kesin. O canla da olsa.
Attın mı?
Bu atma atma, buna gerek yok la.
Atma.
Şimdi attım.
Atabildi mi?
Öldüm amına ya. Tam tuşa bastım öldüm lan.
Allah senin belanı vermeye ya. Bari ultimi fail ettirmeyin ya.
<laughs>
Ulti fail edeceğim diye. Normal atıyorum. Ultimi fail ediyorsunuz. Bari durun damage atam.
Oğlum geberdim hemen lan.
La aynısı bana oluyor işte. Anlamıyorsun ki kanki derdimi. Aha öldü.
<laughs> Lan oğlum ya ne güldüm abi.
La Emin o canı alıp kaçsa ne gülerdim la var ya.
Sion AFK.
Neyse. Oo süper.
<laughs>
<laughs>
Hala onlarda beyin mi vardı la?
Yasuo elinden öper. Free kill. Yasuo ona da ölme bari ya.
Öleceksin diye ulti attım kanka.
Oğlum ölmedim
<laughs>
<laughs>
18 saniye bekletin, Fiora'ya gideceğim. Bekleyin.
Aha vurun lan şuna. Dövün ha, öldürmeyin. Heh.
Tamam.
Onu öldürün. Ulti atma.
Allah.
Yasuo ulti atma. Heh.
Atmadım kanka, oldu mu?
Gel Master'a ulti atak.
Al.
Oğlum dur kule altısın.
Al.
Bir şey olmaz la, 5 kişi girdik mi kule altı mahveder.
La oğlum olay da orada zaten. Kesin lan şunları. Ha ben kestim. Hazır mısınız kızlar?
Hazırız kaptan falan. Sünger Bob'tan alıntılar. Canın üstünde duruyorum ben de, çok zevkli.
Bekleyin lan.
Beyler Sion tanklıyorken. Gir. Uhu. Yasuo Allah belanı versin Yasuo.
Yapamadım. Ha, aferin.
Penta vermeyek.
Amına.
Kaçın. Kaçın kaçın hiç penta. Lan bana getirdin adamı.
Abi bir demeç vurdurdum orada. Ne yapayım? Ulti atacağım bilemedim.
Ha? Ha? Kimsin la sen? La Emin.
Ne? At.
Ben ona tam ulti vuruyordum kanka kafasına.
Oğlum söylesene.
Emin de alttan gülerek söylüyor ha.
Biliyoruz la biliyoruz.
Ya bir git hele ya.
Katarina'ya kill mi verdiniz lan?
Neyse öldü.
Doğruyu söyleyin.
Kanka skillimi şeye attım.
<laughs> Ölmedi.
Emin ölme.
Ya bu Zed nereden çıktı ya?
Hep oradaydı.
Öldün Emin. Oğlum hani skillimi Emin almasın diye şeye attım gittim. Yani Fiora'ya. Katarina geldi bu sefer.
Ulan Allah'tan bu Sion asist falan almıyor. Asist alınca gene para veriyor biliyor musunuz? Beyler geri durun bakın ben yokken combo işi olmaz.
Oğlum adamın ultisi yok. Uf be.
Ya oğlum.
Yalnız adamın 14 dakikadır ilk ultisi. Çaktırmayın falan ama.
<laughs> Çaktım.
<laughs>
Ne oldu?
14 dakikadır ilk ultin diyoruz. Yalansa söyle şimdi.
<laughs> Bir arada yine Katarina'yı çıkarttım.
Do şimdi atsaydın ultiyi.
Ya kanka yemin ediyorum o kadar çabuk olup bitiyor ki senin şu ulti olayın. Oo, Master iyi. Master gelmese alırdık ama la.
Kafasına ölüm ateşi alıp aldım.
Sen kimi kovalıyorsun la?
Oo.
<laughs>
Emin ben kafasına ölüm ateşi atıp aldım la adamı.
Kimi la doğru söyle.
<laughs> Fiora'yı.
Ciddi misin? Al sana kalkan kanka.
Yemin ederim.
Belki asist alırım farmdan.
<laughs>
Al al can al. Can bas öyle al kendine. Allah belanı vermiyor. Mana da almış olaydın hani. Kesin kuleyi beyler. Vur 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 vur. Kaç şimdi. Aa yemiyorum la artık. İyi iyi burayı da aldık. Yasuo gel bak hazır ol kanka. Ben daldığım an elin...
Oğlum dur bari gel. Bak de ki tam bastım de.
Kanka ultiye minör yap minör. Bas.
Tam bastım de tamam mı? Bastım de çünkü çok hızlı olup bitiyor abi. En hızlısı bu yani inan bana.
Oğlum bas değil. Sen sürekli ultiye bas. Bas. Ben girdim mi ara?
Ben zaten öyle yapacağım o yüzden.
İyi iyi kesin kesin.
Hadi bak hazır ol. Gir.
Kesin.
Beyler tanklarken giriyoruz.
Dur abi.
Girin.
Tamam. Hadi.
Adam olacak herkes tamam mı?
Ula.
Tamam. Bu sefer oldu ha.
He işte bak. Bir saattir.
Yalnız adam ne kadar çok işe yaradı ya Sion.
Hela. Hiç düşünmemiştim böyle bir amaçla kullanacağımızı bu hıyarı.
<laughs> Hela. <laughs>
Geliyorlar. Hadi dalın alakmalı.
Hangisi geliyor? İsim ver. Zed'i teklerken he.
Ölüm. Kanka adamı ölüm ateşe attım, hepimiz AP'yiz ya öldü.
<laughs>
Bu daha zevkçiymiş. Beyler herkes bu kuleye.
Şu şu.
Aha Fiora geldi. Kaçın be.
Aa kaç kaç.
Haydıram yoktu la kusura bakmayın.
Yeah man. Kule.
Son pikten kurtardık ha seni de.
Tek kişi daha alır mıyız la?
Zor abi ya.
Şu mu?
Kaç. Şundan mı bahsediyorsun?
Dur ultim gelsin, ultim gelsin bekle.
<laughs>
Al sana kill.
Kanka adamı öldüreceğiz diye zorla şey ettim hani çaktırmayın da. Şurada pusan gel gel gel.
Abi sen sütun atarsın abi. Gel gel. Hallederiz.
Gel Emin gel. Ben direkt uçacağım kafasına Q tutarsa.
3 saniye 2 saniye.
Ölüm ateşine 10 saniye falan var. Ölüm ateşi gelirse ben tek bile alırım.
Master ateş seni çağırıyor. Harbiden de çağırdı yalnız.
Alın size mana.
Neyse.
Ayaküstü.
Canlarını azaltın ölün. Canlarını azaltın ölün. Kanka canlarını azaltıp ölün.
Oğlum adam kaçtı.
Doğduğumuzda kesip bitirek adamları. Öldürmeyin öldürmeyin. Şunları sakın öldürme kanka. Vurmayın bile hani ha. Ayıktınız mı demeye çalıştığımı?
Aha.
Vurmuyorum.
Hani maksat doğduğumuzda gidip kesip bitirek direkt. Hiç zorlanmayalım temiz.
Yasuo ölmesin de hallederiz.
Yasuo ölme ben geliyorum bekleyin. Canlarını azaltın bekleyin sadece.
Ben niye oluyorum ya?
Ben şu Fiora'yı keserim vallahi hiç.
Fiora'yı kesiyorsan kes o ayrı.
Ya başlarım ama yürü git ya.
Kanka sen başka yere attın şeyi.
Zıplat onu zıplat dal oğlum dal dal. Niye kaçıyorsun adamdan?
Ha bana gel, bana gel. La oğlum bu ne yapıyor?
Adam kaçıyor bu sefer de.
Oğlum bu nasıl bir master la?
Kafayı yedi kanka o.
<laughs>
Fiora'yı bekliyor oğlum kaçın kaçın.
O arkadan geliyorlar yanımıza.
Çok film izlemiş la. Yalnız ablasını bekliyormuş anla.
Yasuo hazır ol.
Berkay zıplat Berkay.
Minörle minörle.
Tuttum.
Attı la ultiyi.
Lan. Adam attı ya.
Bitirin bitirin gidip bitirin.
Neyse sıkıntı ettiğiniz şey.
Alma lan şunu. Alma. Heh, aferin.
<laughs> Ulti attı adam ya.
<laughs>
<laughs>
Kanka alasım geldi de almadım.
Ulti attım oğlum, bir zahmet alma. Vah. Vah.
Abi kulelere kulelere gidin.
Emin gel gel.
Kulelere canı azken şunu alın abi.
Farm mı var lan nasıl gidek kulelere? Oğlum bunların canı dolmuyor sıkıntı ettiğin şeye bak.
Aa tuttum la, vallahi tuttum.
Dolmuyor mu?
Ve
Oo.
Ha siktir ya.
Kaçak abi kaçak da.
Niye kaçıyoruz lan?
oğlum bu master niye bize dalıp duruyor? Ben onu anlamadım.
Ha siktir. Manam bitti. Durun bir tane canı bırakın da manam olsun. Geri gelin. Ha manam vardı la mana bas.
Yok ki 70 saniye.
Za.
Allah belanı vermesin. Neyse hadi girek o zaman. Beyler Fiora'nın ultisi yok. Kule altı Yasuo gel senin ultin gelmiş.
He Arap
Yalnız biz kill olarak hala gerideyiz ha, inanır mısınız?
Beyler herkes şu kuleye. Farmları eritin erit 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 hemen. Hızlı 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 hemen ulti at farma.
Olaydı. Aha master geliyor.
Beyler geliyor.
bas abi bas.
La oğlum ona niye attın?
Kanka zıplatınca alışkanlık.
Beyler adamı tutmadım.
Neyse ben tek atarım ki ona.
Neyse bırakın o tek. Ana ölmedi la.
Hani inanmamıştınız ama harbiden tek atarım kanka.
Lan bırakın da ulti atayım insan.
La o adam. Yo yo. O adamın ben alıp veremediği var. Bana laf edip duruyordu.
Durun la base'e girek, ayıp olmasın. Ben hiç base'e girmedim abi.
Tek la.
Aha Lux.
Oğlum 1000 zırhı var oğlum.
Hasar almıyor la.
1000 zırhı var 1000 zırh.
Nidalee yaptığın neydi şimdi kanka?
Benim. Ne bileyim boşa gitmesin dedim.